Dorsesini çalmışım. Sikerim senin dorseni orospu çocuğu. Baba senin peşinden geliyorlar.
Evet biliyorum.
Senin ananı tekrar sikeceğim arkadaki ne?
Baba.
<laughs> Bak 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 bana çarpıyor bak bak.
Mustafa abiye yazdım ki. Sesi de atayım.
Ne yazdın? Adım açık değil ki onun.
Açık. Bakayım. Şimdi benim nerede? Söz. Şuradan bir ses atayım. Anasına girsin ben. Orospu çocuğu. Keşke video bile çekseydim. Oğlum bu çocuk salak ha. Ben bunda OC'de sövüyorum, bu spa bana hiçbir şey yapamadı. Yarrak kafa.
Salak dorsemi çıkarmaya çalışıyor şu anda. Bir bok becerdiği yok.
SS al, SS al.
Oğlum kayıttayım zaten şu an.
Birader in bakayım aşağı. Alo. Aşağı in aşağı. Ananı sikerim senin. İn aşağı.
Salak ya.
Birinci SS'imi attım. İkinci SS daha.
Yapabilirim ya.
Koltuğu amına kodum. Koltuğu var.
Bak bir tane vuramadım şu ana kadar. O kadar kötü ki.
Kolt. Bunlar yüzünden meslek yapamıyoruz abi ya.
Aşağı. Oğlum ben sana in demiyorum aşağı. Ha?
Attım, bir sürü SS attım.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim. Oğlum tek yemedim gördün mü? Ananı sikeyim.